Hey Gıt Gıt, bahçeyi biç ve daha büyük bahçelere geç Gıt Gıt.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, efsane bir oyun oynuyoruz. Bugün bahçe biçeceğiz. Bak görüyor musun dostum, biçiyorlar. Oo. Oo. Dostum biz buna pazartesi başlamadık biz buna, biliyor musun?
Oo.
Biz bu işi biliyorduk zaten.
Bizim motor çok kuvvetli geldi.
İnanılmaz dostum, inanılmaz. Tık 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 tık. İnanılmaz güçlü ya, bak görüyor musun?
E, git diyor, daha buradayız.
Nasıl? Aa, ne olacak? Kendimizi mi güçlendiriyoruz? Oyun bayağı güzele benziyor canlar. Bu ne? Ha,
Ayrıl.
güzel. Canlar böyle böyle kendimizi güçlendiriyoruz. Daha sonra da ne yapacağız biliyor musun? Yumurta falan açarak daha da bir iyi seviyeye gideceğiz. Güzel.
Tahmin edebiliyorum.
Yumurta falan açtığımız zaman en iyisi gelecek değil mi bize? Günlüklerden bir şey alabiliyor muyuz?
Kesin Ender gelecek.
Kupa, kupa da talep ettim. Bir dakika, yirmi beş kupa mı verdi bana? Çok güzel. Bu sekizlikten üç tane açabiliyorum. Hemen açalım canlar, en azından petlerle birlikte daha da gelişelim.
Evet.
Nadir.
Nadir.
Mükemmel. Bir tane daha aç.
Nadir. Orta.
Ortak. Güzel. Bir nadir daha işimizi görür ya. Hadi. Nadir. Efsanevi istemiyor.
Nadir.
Keha.
Keha mı?
Keha. Ya bu da yapılmaz ya. Tak tak tak.
<laughs>
Bunu da tak. Canlar şu an şeylerle birlikte bak görüyor musun?
İleriye gidemiyor musun?
Arkadaşlarımız ileriye gidebiliyorum da çok zorlanıyoruz. Aa, bir tane yıldız. Aa, şey topluyorum.
Sen...
Böyle böyle kupa toplayabiliyorum. Benim biraz canlar burada hızlı bir şekilde bisiklet sürerek güçlenmem lazım. Artı on on geliyor.
on on geliyor.
Mükemmel oldu. Buraya geçebiliyorum. yirmi yirmi geliyor. Petlerin gücünü gördün mü dostum? Petler bizi mükemmel ileri seviyeye taşıdı.
Evet.
Mükemmeliz canlar, mükemmeliz.
Bence de aa inek çıkmış onlara.
Onlar inek çıkmış. Biz burada kaç? iki K istiyor ya. Burada yok ama biçebiliyor muyuz canlar? Ona bakacağım.
Tar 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 tar.
Ha, bak bura dört yüz şeyin olursa rahat yaparsın diyor. Tavsiye edilen burada da beş bin ayakkabı gücün olursa. Bizim daha beş yüz ayakkabı gücümüz var.
O tarafa geçemiyoruz zaten de.
Mükemmel dostum, mükemmel. Buradan ne alacağız?
Ne oldu, kırıldı mı diyecektim.
<laughs> Hayır.
Ucundaki sopa kırıldı mı acaba?
Kırmayalım, kırmayalım dostum. Mükemmel. Aa, buralarda bir şeyler çıkıyor. Bak artı bir bir şey yazıyor. Vida. Somun topluyoruz.
Neden?
Sanırım bu somunları da aha, aletimizi güçlendirebiliyoruz. beş tane.
Ha, hemen git al.
Ay oraya ekmek çok zor olacak ama kimse almadan alayım dostum. Canlar somun toplayarak da biçme makinamızı güçlendirebiliyoruz.
Heh.
Bak orada da bir somun var sanırım.
Ee, ee, koş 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 koş.
Somun mu? Hayır, petmiş dostum. Başkasının petiymiş. Güzel, böyle böyle kendimizi güçlendirebiliyoruz. Mükemmeliz ya, mükemmeliz.
Tar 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 tar.
Güzel.
Harikayız.
Buradan hop, burada biraz daha güçlendirelim. Canlar iki bin seviye yaptığımız zaman da yan tarafa geçebiliyoruz hemen.
Hmm.
Canlar neredeyse iki K'ya kadar getirebildik. Bence güzel dostum. iki K olmadı mı ya? iki K oldu bence.
Olmadık mı?
Oldu oldu. iki K'ya gelecek. Diğer tarafta ne veriyor onu merak ediyorum bak burada.
Az kaldı.
Burada da artı kırk kırk veriyor ama petleri güçlendirdiğimiz zaman burada artı yüz yüz falan alabiliriz diye düşünüyorum canlar.
Oo. E kupayı kim verecek bize ya?
Buradan verecek bak, biçtikçe veriyor, görüyor musun? Buradan biçtikçe hop on beş kupa kazanabileceğiz mesela.
Tam boş alanları biçiyorsun sen.
Ama burada beş bin diyor ya. Burada beş bin çok zor bence.
Ya bir şey diyeceğim. Niye giriyorsun da kendini zorluyorsun ki?
Ama dostum buranın dolması için yani on beş kupa almam lazım benim.
İyi de diğer tarafı yaptığında daha hızlı doluyor.
Ya bir de şu şeyi güçlendirsek. Ha öyle mi diyorsun? Ama burada kalmadı ki ya. Buraları falan, kenarları falan düzgün mü yapayım? Yapınca gelecek mi mesela düzgün?
Düzgün yapınca ay hepsi bitince mi gelecek diye.
Hepsi bitince mi gelecek bilmiyorum. Burayı temizledik mesela canlar.
Ay çok çok saçma şu an biz bekliyoruz ya.
Ha bura bitti.
Geldi mi?
Gelmiyor. Ha ben buralarda bitirsem de bence on beş kupaya çıkmam dostum. Canlar on beş kupa almamız lazım bence. Bizim on beş kupa önemli çünkü.
Ya var ya şurayı yapana kadar baştakini yapsan iki saniyede doldurmuştun.
Hayır doldurmuyor işte onlar dostum bence. Ama burayı da bence gayet güzel gidiyoruz ya.
Nereden biliyorsun doldurmadığını? Denedin mi?
Canlar şu kalan çimlerin hepsini biçeceğim. Bakalım şu on beş kupayı verecek mi? Çünkü on beş kupayı vermesini istiyorum. Benim pet açmam lazım.
Hani yok.
Ha on beş kupa olmadı. Burada dolduracak mı diyorsun?
Bura daha hızlı dolduruyor baksana.
Hmm, ama hepsini biçtiğim zaman on beş kupa alabiliyorum. Ya benim bir kere canlar kendimi güçlendirmem lazım.
Ya beni dinleme işin yok mu?
Peki on beş kupa on beş kupa çok az. Peki bunlar güçlense bari. Yani canlar bilmiyorum da on beş kupa bence bayağı az yani.
Ee tertemiz yaptık.
Şu ne? Talep yüz elli. Tamam on beş kupa verdi.
Hah yenisi doldu.
Burada otuz iki yirmi.
Çabuk.
Güzel. Yenisini de yaparım dostum.
Çabuk her, hepsini biç biç.
Ay vida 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 vidalar çok önemli. Artı bir artı. Almayın onu, alma onu, alma onu.
Koş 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 koş.
Ay onlar benim vidalarım. Aldı mı diğerini? Almadı, güzel. Tamam bir tane daha vida aldığımız zaman canlar mükemmel seviyeye geleceğiz.
Tamam ikisini de sen aldın.
Güzel.
Şuraları hemen bitsen hemen gelir.
Şöyle şöyle şöyle. Aa, bir tane daha vida geldi. Güzel. Artık şeyi güçlendireceğiz.
Koş.
Mükemmel.
Tamam.
Kilidini aç. İkinci seviye oldu mu? Oldu. Daha güzel biçiyor canlar.
Oo.
Aa gördün mü? Burada yirmi üç oldu. Kazandığım zaman buranın hepsini biçtiğim zaman yirmi üç kupa gelecek canlar.
Ama işte bak kolay yerleri piçe, biçersen, biçersen daha hızlı doluyor.
Kolay yerleri bitir mi diyorsun?
Bak bak.
Ay, hemen hepsini yapacağım dostum. Hiçbir yer bırakmayacağım. Hepsini biçmek zorundayım.
Hem daha hızlı doluyor diye.
Nasıl daha hızlı oluyor? Hepsi bitmek zorunda.
Pekala.
Sen diyorsun ki önce orayı biç diyorsun da ben de diyorum ki hepsi bitmek zorunda. Buradan bir şey daha talep edeyim. O yumurta özel yumurta. En iyisi gelsin ya ne olur.
Bence de ortak.
Ortak. En kötüsü geliyor. Bize hep en kötüsü geliyor canlar. Bu ne?
İyi, iyisini versen ne olurdu ki?
Bizimkiler daha iyiymiş. Boşuna mı o kadar sevindik?
Bir de özel yumurtayım.
Özel yumurtadan kötüsü mü geldi?
Bir şey diyor diyeceğim. Burası sadece bizim biçtiğimizle mi kalıyor?
Ya onlar da kendi gördükleri alanı biçiyorlar.
Onlar...
Öyle düşün.
He tamam. Yani bunlar bizim.
Yani biz biz bu alanı görüp biz bu alanı biçiyoruz. Öyle düşün dostum. Şöyle güzel, hiçbir şey bırakmayalım.
Buralar bizim.
Dediğin gibi hadi önce oraları bitireyim şöyle. Hop, hop.
Ya ben şöyle yaparım. Benim psikolojimde şu var. Kolay
Kolay olan yere bitiririm, zoru sona mı bırakırım diyorsun.
işler çok ya. Kolay olanları bitirdikçe işler azalır. İş azaldıkça benim psikolojim daha kolay kalıyor.
Ha, zor olan da az kalır diyorsun.
Tamam mı? Daha sakin kalıyor.
Hmm, anladım.
Şimdi oranın kalıyor olması bana aa tamam ya bu da bir şey değil şey veriyor, anladın mı?
<laughs> Bura seni böyle daha çok zorladı dostum. Güzel.
Evet, geçireceğiz mi?
Bence zaten yirmi üç kupayı aldık ya. Aldık mı?
Aldık.
Canlar bir tane daha pet açmak istiyorum. Şu kaliteli bir tane pet gelse. Efsanevi falan gelse yani.
Hadi ya.
Olağan dışı en kötüsü mü? İnek.
yüzde yirmi beş.
Olan dışı, olan dışı nedir ya? Adı bile olan dışı.
Bu kaç veriyor? A dokuz. Aa bir dakika. Bayağı iyi ama.
Öyle mi?
Aynen dostum. Bak şimdi buraya çıkacağım ya, inanılmaz güçlendireceğim.
Öbürünün kötüsü.
Zaten bak altmış dört altmış dört veriyor. Canlar biraz önce kırktı. Bir tane inek geldi altmış dörde çıktı. Demek ki önemli dostum. Petler çok önemli. Canlar yedi x olduk neredeyse. Bak artı dört falan geliyor.
Aa, kahverengi vida.
Vidaların güçlüsü geliyor. Bak burada bir tane daha geldi. Şu an bizim hızımız da arttı bayağı canlar. Güzel bak vida geliyor.
Evet.
Topladıkça geliyor ya bunlar. Çok iyi.
Gelsin gelsin.
Var mı başka vida, vida şey yapalım.
on beş tane gelecekmiş.
on beş tane yapacağız. on beş tane bence zor da. Neyse çıkarabildiğimiz kadar çıkaralım canlar ya.
O nereden çıkıyor bu vidalar tam olarak?
Kendisi rastgele geliyor ama bazen çok geliyor. Biraz önce mesela artı dörtlü falan geldi.
Çok iyi.
Canlar güzel, artık güçlendirdiğimiz için bayağı böyle iyi seviyedeyiz. Daha böyle seri seri yapabiliyoruz.
Bak siler, yer siler gibi şöyle.
Mükemmel. Yer siler gibi diyorsun.
Gidiyorsun, geliyorsun.
Bak şöyle hop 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 hop.
Sen çok yalapşak temizliyorsun.
<laughs> Arkamda kalıyor değil mi?
Arkanda kalıyor. Sana ben nasıl ev sildireyim?
Güzel güzel güzel. <laughs> Bak burayı bir kere şey yapalım, tamamlayalım. yirmi üç kupa daha alalım dostum. Daha sonra ne yapalım biliyor musunuz aldığım kupalarla? Pet açalım.
Ne?
dokuzluk en azından olağan dışı bile gelse güçlendiriyor bayağı bizi. Güzel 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 güzel.
Ee, bizim arkamızda bir arkadaş daha mı var?
O da biçmeye çalışıyor.
<laughs>
Bence mükemmel seviyedeyiz dostum ya. Güzel güzel.
Harikayız.
Şu yirmi üçlük gelsin artık.
Bak ne kadar kötü.
Doldu mu?
Ne kadar kötü.
Heh, doldu. Ver yirmi üçlü, hiç gerek yok. Şuradan bir tane daha hızlı bir şekilde açalım şundan. Bir tane efsanevi gelse şov yapacağız da gelmiyor ya.
Geliyor.
Ortak geldi bak, en kötüsü geldi değil mi? Bu mu? yüzde yirmilik mi geldi?
En kötü.
dokuzdu o, bu kaç?
Ortak.
altıymış ya.
Neredesin ortak?
Ya olağan dışına bile razıydık, o bile gelmedi. Bu ne? Bir şey kazandık. Bu ne?
Ne?
Canlar bir şey kazandık.
Ver bize ne kazandık? Kullan.
iki x kazandık. Bu ne acaba? iki x kupa kazanacağız.
Çok iyi hadi.
Ha, bu çok iyiymiş. Bu güzel.
Hemen.
Canlar şunları toplayalım.
Şimdi koş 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 koş.
Bak yirmi üç gelecek ya, onun yerine altmış dört gelecek. Oyunun mantığı güzelmiş ya. Güzel güzel, topla buradan.
dokuz vidamız oldu.
Hala on beş videoya çıkamadık. on beş video yaptığımız zaman iki x olacak dostum. Ya böyle böyle güçleniyorsun aslında. Oyun bence güzelmiş, tatlıymış dostum. Bir dakika şuradan da birazcık bisiklet yapmak istiyorum. Bisiklet sürmek istiyorum.
Daha hızlı olmalıyız.
Ha, güzel, mükemmel. Bisikletle birlikte yetmiş iki yetmiş iki geliyor canlar. Canlar on K yaptık ayakkabı gücümüzü. Yani ayakkabı gücünü ne kadar arttırırsan o kadar iyi. Bak bir şey söyleyeyim mi? Tarla yenilendiğinde vidalar çıkıyor.
Evet.
Bence bir seri seri tarlayı yenileyelim.
Ve ben diyorum sana.
Yani bak bak bir daha yenile mesela şöyle. Çıkmadı.
Ha.
Hani? Ha geldi.
Al çıktı.
Bir tane daha geldi. Hadi bir, bir iki tane daha gelse ya. Sürekli tarlayı yenileriz.
Tarlayı yenileyince şey mi oluyor?
Ha vida çıkıyor.
Bak.
Bu çok güzel. Böyle böyle güçlendirebiliyoruz.
Yıldızlar gidiyor ama.
Geldi mi?
Aynen, çok yıldız alamıyorum. Bir tane daha yeniledim. Geldim bir daha. Geldi. Ya şurayı on beş yapsak canlar zaten iki x yapacak. on beşte yaptık zaten dostum.
Geliyor. Evet.
Yani biçme makinemizi güçlendirdik. Görüyor musun artık?
Oo, çok iyi.
<laughs> Ve buradan bitirdiğim zaman altmış kupa alıyorum.
Koş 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 koş.
E demek ki bu mantıklıymış.
Çok iyi.
Ben böyle sürekli şeyimi güçlendireyim, aletimi güçlendireyim.
Ama yirmi beş bu sefer.
Aynen, ama aleti güçlendirmek daha mantıklı bence, biliyor musun dostum?
Tabii evet öyleymiş. Biz oyunun sonunda anladık bunu canlar.
Aynen, oyunun mantığını o zaman çözdük. Bence oyun aşırı tatlıydı. Biz bayağı eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.